Birçok arkadaşın tavsiyesi üzerine dalga motoru taktım. Mercanların daha çok dalgaya maruz kalması gerektiğini söyledi herkes. Yönü uygun mu acaba tam olarak bilmiyorum. Şuradan çaprazdan vuruyor, ön cama vurdurup tam özellikle şunu hareketlendirmek için yaptım. Bayağı da güzel hareketlendi bu. Gene sizlere sorayım. Açıkçası şu anda Instagram, Facebook ve short videodan yazdım ama oradan gelecek yorumlara göre zaten hareket ederim. Gene sizlerin de bilgisine danışayım. Yönü ve <coughs> açısı doğru mu? Bu işten anlayan arkadaşlar da yorumlarsa sevinirim. Deniz akvaryumunda değişik şeyler olmaya devam ediyor. Deniz yıldızımız kendini bu hale getiriyor. 2 gündür böyle. Ben bunu öldü sandım böyle yaparak. Ama 2-3 gündür yer değiştiriyor. Tekrar başka yerde bu hale geliyor. Bakalım bunun sebebi neymiş? Yorumlarda büyük ihtimalle bilen arkadaşlar açıklar. Onun dışında balıklar keyifleri yerinde. Ben yemi oradan atıyorum sürekli. Oraya geldiğim için yem gelecek sandılar. Mercanlar, anemonlar yaşıyor. Büyük ihtimalle şu mercan şuraya tohumlarını atmış. Burada da onlardan çıkmaya başladı. Konça bak, kocaman burnunu çıkartmış. Orada temizlik yapıyor. Bayağı iyi çalışıyorlar konçlar. Durum bu şekilde. Deniz akvaryumumuzda. Şu anda ışıklarımız kapalı ama Elegansa, biz bunu anemon diyorduk. Anemon değilmiş. Elegansmış bunun adı. Karides verdik. Onu yemeye başladı. Şimdi ışıklar açılınca ben anlatmaya başlayacağım da bununla ilgili biraz maceramız var. Allah'tan toparlamaya başladık. Birkaç gündür hiç açılmıyordu. Karides verin acıkmıştır dediler. Onu verdik ki bugün de açılmaya başladı zaten ama birkaç bir şey daha yaptım. Ben onları ışıklar açılınca anlatmaya başlayayım. Fakat bugün hemen bir karides aldık. Onu verdik. Işıklar açık olmadan verdik. Aslında ışık açıkken versek daha güzel görünecekti de. Neyse. Biz o beslensin yesin tek. Keyfi yerinde olsun. Ben ışıklar açılınca yaşadığımız maceraları anlatayım size. Bunlar hep tabii tecrübe. Allah'tan acı tecrübe olmadı. Güzel bir şekilde atlattık. Her şeyi toparladı. Ona göre biraz sonra yaptığımız detaylı değil aslında da araştırdık, öğrendik, denedik. Yaptığım şeyleri anlatırım size. Karanlıkken de hiçbir şey görünmüyor. Ama her şey yolunda gidiyor şu anda. Yavaş yavaş ışıklarımız açılmaya başladı. Bunlar zamanlayıcıya göre renkleniyor.
Elegansımız da yavaş yavaş sindirmeye başlıyor. Bu da böyle şıkır şıkır burada. Bunun için de aksolot atacağız. Hobihanem değişiyor, renkleniyor. Şuraya bir tane daha deniz akvaryumu kuracağız. Bakalım. Zamanla her şey değişiyor. Şu anda bayağı ağzına doğru götürüp yemeye başladı sanırım. Küçük küçük ağızları vardı. 3 tane ağzı vardı. Onu görüyordum ben. Şu anda bir tane ağzı açılıp bunu yutmaya başlamış. Evet, ışıklar güzelce açıldı. Şimdi biz son gelişmeleri sizlere aktaralım. Bayağı güzel tecrübeler edindik. Dediğim gibi Allah'tan acı tecrübe olmadı. Hangi yaptığım işe yaradı tam olarak bilmiyorum ama ben size hepsini anlatacağım. Şimdi bizim bu anemon diyordum ama anemon değilmiş bu arada. Onu da öğrendik. Elegansmış bu. Kapandı. Böyle taş gibi oldu. Kaya gibi oldu. Hiç görünmüyordu hiçbir yere. Şöyle arkadan göstereyim. Bu bütün şeyini kapattı şöyle. Eti gibi var. İçine kapandı. Yani çünkü normalde bu ben işte öğleden sonra buraya geldiğim zaman yavaş yavaş açılmaya başlıyordu. Sonra ışığın tamamen yanmasıyla birlikte tamamen açılıp çok güzel geziniyordu. Geziniyordu, dalgalanıyordu, öyle söyleyeyim. Yani şu kayayı göremiyordum ben yani. Kayanın hepsi şey oluyordu. Kaplıyordu. Kayanın ön tarafını kaplıyordu. Ama sonra üçüncü gün, yani 3 gün önce diyeyim artık, kapandı bu komple. Bir terslik olduğunu anladım ama dedim herhalde yarına açılmış olur. Ertesi gün geldik. Yani düne göre bir tık daha açıktı. Ama gün boyu böyle geliyorum gidiyorum 5-10 dakikada bir bakıyorum açılmış mı? Böyle kendimce ufacık açılmış gibi geliyor ama halbuki hiç açılmıyor tabii ki. Şurada konçumuz yukarıya doğru gidiyor. Onu da bir göstereyim. Neyse ikinci gün oldu filan. Gene kapalı bu. Tabii iyice can sıkıntısı başladı. Tabii hemen aklıma ne geldi? Denizden su aldık. Herkes onu söylüyor tabii ki. Herkesin söylediği şey olmaya başladı. Denizden su aldık. Yan etkileri başladı filan falan diye düşündük. Sonra şu ikinci deniz akvaryumla birlikte gelen sıvıları okumaya başladık. Şu arkadakiler işimize yaramayacak ve tarihe geçecek. Şu ikisi kullanabildiğimiz bir ürünmüş. Bunu okuduk, bunu kullandık. Yine aynı şekilde bu faydalı bir şeymiş. Bunu kullandık. Sonra ölçüm yaptım. Tuzluluk oranımız çok artmış. 1030'a gelmiş. Onu biraz düşürmem gerektiğini söylediler. 1024-1026'lara çekmem gerektiğini söylediler.
Bir dip çekimi yaptım. Birazcık suyu azalttım. Şöyle bir su çektim. Suyu tamamladım. Şeyi 1026'lara getirdim. Tuzluk oranını. O sıvıları kullandım. Ha bir de şöyle bir şey oldu. Yani bu kapanmasından bir iki gün boyunca çok yoğundu işlerim. Işıklar söndükten sonra, yani o tamamen o ışık sönmesiyle o kapanıyor tekrardan. Ondan sonra ben Artemia verebildim. Yani bir 2-3 günde bu aç kaldı büyük ihtimalle. Sonra araştırırken ederken neden de acaba biz işte kendimizce o sıvıları falan kullanmaya başladık. Dün bir arkadaş o acıktığı için, aç kaldığı için kendini kapatmıştır dedi. Karides ver dedi. Bugün gittim Migros'tan karides aldım. Şu anda karidesi hala ağzının içine aldı. Yavaş yavaş yutuyor büyük ihtimalle. Bakın şöyle artık diş diyeceğim ama diş değil büyük ihtimalle de. Bunun kendinin içine doğru çekiyor. Ama ben bu sabah geldiğimde artık açılmaya başlamıştı. Normale dönmüştü. Yaptığım su değişimiyle, tuzluk oranıyla mı alakalı, damlattığımız sıvı şeylerle mi alakalı? Dün bir de ben buna Artemia bastım iyice yani. Bu için akvaryum içinde Artemia kaynıyordu. Oradan da biraz beslendi büyük ihtimalle. Bugün de şimdi karidesini yiyor. Her şey yoluna girdi. Yani bir tecrübe edinmiş olduk. Hangi şey zararlı oldu, hangi şey iyi geldi tam olarak bilmiyorum. Ama deniz akvaryumunda her şey normale döndü. Bu da güzel bir tecrübe oldu. Hem benim için hem sizler için. Şu komşular çok hoşuma gidiyor ya. Değişik böyle fil burun gibi burnu var. Öyle besleniyor. Şimdi ben geldikçe de korkuyor ya. Normalde daha büyük büyük uzun uzun açıyor burnunu. Yani güzel, mutluyuz, sevinçliyiz. Ha bir de şöyle bir durumumuz var. Deniz yıldızımız böyle yapıp duruyor. Bununla ilgili de video çekip sormuştum. Herkes, birçok kişi beslendiğini söylüyor. Bu hareketi yaparken besleniyormuş. Ama yaklaşık bir haftadır bunu yapıyor. Bazen yürüyor, geziyor. Camlarda dolaşıyor. Bazen iniyor, o hareketi yapıyor. Onun beslendiğini tahmin ediyorum artık yani. Çünkü herkes öyle söyledi. Bir de olanlar şuraya artık ne diyeyim, tomurcuk mu attı diyeyim. Mercanın devamı burada var. Şunların zararlı olduğunu söylediler. Bana da çok güzel görünüyor açıkçası. Gene şuralardaki hareketler.
Bunlar da zararlı dediler ama bana çok güzel, keyifli görünüyor. Şu anda her şey yolunda. Biraz mercan ve anemon eklemek istedim. Herkes beklememi söylüyor. Biraz daha onu bekleyeceğiz. Ama birkaç balık, bir gobi, bir kardinal, o tarz şeyler eklemek. Kardinaller böyle Ramirezi'ye benziyor. Tuzlu suyun Ramirezi'si gibi oluyor. Onlardan ekleyebileceğim herkes söylüyor. Temizlik görevlisi gobi falan ekleyebileceğimi söylüyor. Onlardan ekleme planım var. İnsan gerçekten rahat duramıyor. Böyle habire bir şeyler eklemek, bir şeyler, yenilikler koymak istiyor. Onun dışında bütün balıklarımız keyifleri yerinde. Bildiğiniz gibi bir tane kırmızı palyaçolardan ölmüştü. Onun dışındaki herkes mutlu mesut hayatına devam ediyor. Deniz akvaryumumuzdaki son durum bu şekilde. Değişik bir olay yaşadık. Hem onları da size aktarmış oldum. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun deniz akvaryumla ilgili. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.